Jax de Gragas'ta orta koridor üst koridor e, esnek olabilir. E, Qiyana'nın ormana gideceği yüksek ihtimal gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Evet evet. Qiyana Orman, orta koridor Gragas göreceğiz bence. Üst koridorda da Jax'i göreceğiz.
Bence Gragas orman göreceğiz gibime geliyor sanki.
Qiyana
Ya o kadar esnek
Mi?
orta koridor.
bir üçlü aldılar ki bu arada üçü de her yere gidebiliyor.
Acaba.
Mojito'dan da bekliyorum ben Qiyana'yı. Çünkü o biliyorsun önceden de çok oynuyordu. Buff geldiğinde bayağı ooo Qiyana geliyor ne güzel oynarız falan diyordu.
Sonra bir e, saldırı hızına bir dengeleme geldi.
<laughs>
Rakamları düşürüldü.
Ama hala.
Asıl Qiyana'yı çok seven bir oyuncu daha vardır. Sizler iyi tanırsınız. Maçlarını çok anlattınız. Tarzan'ın da baskına gelebileceği hiçbir yer yok şimdi. Vista'nın başı dertte olabilir. beşinci seviye. Vista Tarzan'ın gidişini engelledi. Destek gibi destek tutuştur da Iwandi'den herhangi bir sonuç getirecek mi?
Tutuştur.
Deft'ten gelen sihir geçişi, ulti arka geliyor Tarzan'dan. Mermi yağmuru da geliyor.
Kule!
Yalnız Iwandi'yi hayır düşüremedi.
Düşmedi. Kule!
Iwandi'nin kazandığı kalkan orada onu hayatta tutuyor.
Tek ejder olarak almak isteyeceğiniz bir ejder. Ee, dağ ejderi gelecek ve alev ejderi gelecek sonrasında.
Bayağı soğukkanlı davrandı.
Çok sakin oynadı.
Oo, ışından geliyor.
Ve şimdi Deft'in başı derde girecek. Işınlan geliyor. Vista geri dönüş animasyonunu bozdu ama Iwandi'nin ultisinden kurtulma yolları yok.
Aa, W kaçırdı.
Yine mermi manyağı geliyor. Bu arada Deft'i geriye doğru attı Icon ama.
<laughs>
Kucağına doğru attı demek daha doğru olur belki. Vista'nın da başı dertte, bu skorda M F'e gidiyor.
İlk kuleyi getirebilecek bir alamet bu. Orta koridor özelinde. Onlar adına.
Karşında Alev Ejderi'yle takaslıyorlar bu arada. Tarzan Alev Ejder'ine başladı gördüğünüz üzere. Deft de tabii Tarzan'ı uzun süredir göremediği için olası bir kule altı denemesinden tedirgin.
Evet. Light yalnız ilk kuleyi alabilir burada. O boşlukta güzel bir ulti denemesi çok yakındı.
Oo.
Ama Tarzan hata yapmıyor ve alt koridorda da ilk kule gelecek.
Yalnız şimdi Morgan'ın başı derde girebilir. Okyanus Ejderi öncesinde sayı avantajını yakalarsa L N G Okyanus Ejderi çok kolay bir göreve dönüşecek. Morgan minyonlara atılarak kurtulmaya çalışıyor. Bayağı da iyi can yeniledi bu arada.
Ultisi de yok.
Yenilmez yükleri fullendi Aley.
Oo!
Çok yakın bir birebirdi. Tarzan'dan güzel ulti gelecek.
Tarzan.
Şimdi mermi manyağı burada pek fazla e, verim verdiğini söylemek güç. Diğer taraftan Deft yaklaştı bu arada ve Chovy geldi içeri.
Chovy! Chovy!
Müthiş bir vücut darbesi geldi Icon'dan
Chovy!
Daha ultisi.
ama takım arkadaşlarını kurtaramadı.
Chovy!
Ultiyi de bekletmiş Chovy. Can yenilemeye, vurmaya devam ediyor Chovy.
Chovy! <laughs>
Deft de gitti burada bir skor bir diğer Tryndamere'de kaldı.
Tarzan'ı unuttular.
Tarzan'ı yakalayabilecekler mi görünmezlikten çıktığı anda? Deft'in önünde Tarzan.
Sersemleyecek.
O da düşecek.
Yok, göremiyor.
Hanwha Life Esports yirmi dakika bekledi skorları bulmak için.
Şimdi.
Bir, bir vuruşta üç skor birden aldı.
Ulti sormuştun, skora sahip olmayan sadece minyon biçen bir e, Tryndamere oyunu taşıyabilir mi diye.
Ya Ya dayıcım şöyle, benim kişisel tecrübelerim var konu hakkında.
Hemen cevap verdi. <laughs>
Evet, rakibi bakmıyorken şöyle bir denediler. Sıcaklığı ölçtüler. Suyun sıcaklığına baktılar. Tam tabiriyle yaptıkları şey bu. Ee, rakibinin hemen reaksiyon gösterdiğini görünce şimdi yalnız Light'ın orada olduğunu görecekler.
Light.
Light yalnız başına kaldı. M F'in başı dertte. Rüzgarın hiddeti orada onu kurtarmaya yetecek mi? Light çıkabilecek mi oradan? Chovy içeride. Bu arada Tarzan'dan güzel ulti ama hayır.
Chovy.
Oh!
Light! Ya hepimizin başına geliyor Light. Senin için çok üzülüyorum ama Tryndamere keşke yasaklasa mıydınız? Hanwha Life Esports'tan dört sıfırlık bir cevap geldi ve skor eşitlenmiş durumda. Şimdi yalnız orta koridorda yakalanan isim burada
Bak.
Oho!
Deft. Icon yine
altı
Kalite, bak.
müthiş oynadı.
yüz altı.
Kaliteli Gragas.
L N G şu anda Okyanus Ejderi'ni e, alarak durumu ikiye ikiye getirmeyi başardı.
O kadar görmüyorum ki.
O kadar alınmıyor ki.
Şeyi geçtim, kompetitifi geçtim. Tek dereceli alan yok.
Şimdi rakip ormanda bir şeyler arayan Willer belasını buldu açık konuşmak gerekirse ve ışından tamamlandığı anda Morgan'ın da başı derde girebilir.
Miller.
Uçar bıçak onu güvenliğe doğru götürdü. Şimdi Chovy takım arkadaşlarını korumak için o tarafa doğru geliyor yalnız. Bu bir dikkat dağıtma operasyonu. Chovy'nin burada çok fazla kalmayı düşündüğünü zannetmiyorum. Icon bir kez daha rakibi dağıtmak adına kullandı orada ultisini. Chovy birazcık derinde kaldı. Hayaletini kullanıyor ve buradan rahatlıkla çıkıyor. dört bin altı yüze kadar da düştü yalandan.
Ben de. Ya bırakacak.
Bu arada o pitte o pitte Tarzan'ın ultisi çok fazla iş yapıyor. O yüzden
Bırakırlar.
Ve şimdi diğer tarafta savaş başlattılar. Iwandy yakalandı.
Neden önde?
Iwandy kurtulamadı.
Neden önde?
Mermi manyağı geliyor ama Chovy'yi düşüremeyecek. Ultisini kullandı. Az önce kullanmak zorunda kalmamıştı. Ve burada kaçan taraf L N G oluyor.
onlar koridorda yenmektense biz oyunun genelinde onu oynan oynatmayalım dediler.
Ale'yi arkada yakalayacaklar. Şimdi Willer içeride. Tarzan'dan gelen ulti yine çok güzel geldi. Ale herkesin ortasında. Karşı hamle onu birazcık daha tank kılacaktır ve ilk düşen isim burada Willer oldu.
Miller uçtu.
Chovy arkada Light'ı yakalayamadı. Chovy ultisini kullanmak zorunda kalıyor.
Çoğu düşecek.
Yalnız Chovy'nin düştüğünü görebiliriz.
Çoğu düşecek.
Arkaya doğru yalnız sıçrayla çıktı Iwandy.
Düşecek. Düşecek.
Iwandy yapamadığı bütün oyunların cezasını kesti bu sefer Chovy'ye.
Ali.
Hem Willer düştü hem Chovy düştü. Morgan da onlara katılıyor. otuz üçüncü dakikada bir kırılma noktası yaşıyor olabiliriz. Hedef artık Baron gibi gözüküyor.
Hedef önce Deft gibi gözüküyor ama <laughs>
Oo, no look attı burada. Aley Deft'e doğru gidecek gibi gözükürken arkada canı çok az olan Vista'yı çok rahat yakalıyor.
hasar çıkaramıyor Hanwha Life. Diğer taraftan bahsetmiştin Tarzan mı Chovy mi diye. Son iki üç savaştır falan Tarzan hakikaten ultileriyle çok fark yaratıyor, onu söylemek lazım.
İyi bir hasar.
Tabii Deft'in dikkat etmesi lazım buraya. Ali üzerine gittiği gibi geri çıkmak zorunda kaldı. Boran'ı alacaklar gibi Deft'i yavaşlatıyor. Deft'ten bir de misclick geldi.
Oy, bir de bir de bir de görüş bitkisine bir vuruş. Gerçi şimdi saçar tohumla çıkacak.
Yine de çıktı. <laughs> Yine de çıktı yani. Ben koruyucu meleğe gideceğini düşünüyorum.
Ölümün dansına gider mi?
O da olabilir.
Iwandy bu arada kötü bir pozisyonda. Yalnız şimdi takım arkadaşları Chovy'nin takım arkadaşlarının olduğundan daha yakında ve Willer bir anda kendini istemediği bir yerde buldu. Hemen kutup saldırısıyla güvenliğe doğru uzaklaştı. Hanwha Life Esports tarafında bu arada bu Okyanus Ejderi Savaşı onlar adına maçı kazanacak savaş olarak belirlenmiş. Dört tane kronometreleri var ve savaş başladı. Bakalım nerede kullanmaları gerekecek o kronometreleri.
Chovy girdi.
Tarzan'dan sadece tek kişilik bir ulti. Chovy yakalamaya çalıştı. Chovy'nin ultisi bitecek. Chovy istediği hasar veremedi kesinlikle.
Aa Icon.
Ve arka tarafta rakiplerin arasında kalan önce Willer, ardından Morgan'da düştüğünü görebiliriz.
Ale yok ediyor arkayı.
Alay arka tarafta bu arada bire üç atıyor. Şimdi bir de orada ölümsüz kalkan yayı devreye girdi.
Oh, Ale!
Arkaya doğru atıldı. Biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor.
Aa.
Ama Gülen burada Jax oluyor. Light'a geldi.
Light!
Light'ın gelişi bu maçın bitişi anlamına gelebilir. Sadece Deft hayatta aynen bir önceki takım savaşında olduğu gibi.
Vurmasın diye attı diye tahmin ediyorum. Ben öyle gördüm en azından.
Ben, ben Chovy'yi kullandı diye düşünüyorum ya. Chovy'nin canı çok azdı çünkü.
Bir daha bir bakmak lazım o zaman.
Bilemedim.
Baron, Baron'da bir savaş istiyor bu arada. Şimdi Wheeler içeri doğru girecek.
Baron bitti. Regarnur.
Baron bitti, evet, bu savaşı alamadılar. Ve Wheeler bu takım savaşında da ilk düşen isim oluyor. Genç isim Hanwha Life Esports'un zayıf karnı olabilir demiştik. Ve şu ana kadar maç sonu takım savaşlarında pek etki yaptığını söylemek güç. Şimdi alaya arkada sersemletecek Morgan'ı. Mermi manyağı da kullanılıyor. Morgan sıçratmak zorunda kaldı. Bu onu kurtaracak mı? Uçar bıçaklarla şöyle güzel bir gir çık yapmak istedi ama Icon'ın fıçısından kaçış yok.
beş kişinin arasına.
Morgan güzel vakit kazandırdı takımda. Tarzan içeride bu arada. Tarzan kötü pozisyonda
Çok güzel ulti.
Güzel ulti.
yakalanabilir ama Tarzan'dan güzel bir kronometre. Deft'in bu takım savaşından çıkışı yok. Kore Çin mücadelesinde ilk darbeyi vuran burada Çin olacak. L N G Esports gruba galibiyetle başlıyor.
Ya gayet güzel oyun. Tarzan takım savaşlarında çok iyi oynadı. Ivondi yine fena başlamadı diyelim. Kötü başladı, iyi tamamladı diyelim ya da. Chovy burada deneyecek ama hiçbir şey yapamayacak. Ya şampiyonlar bir noktada yetersiz kaldı rakip şampiyonlara.